Hatay'ın İskenderun ilçesinde etkili olan sağanak yağış ev ve iş yerlerinin sular altında kalmasına neden oldu. Sabah saatlerinde etkili olan sağanak hayatı felç etti. Sahil Atatürk Bulvarı başta olmak üzere İskenderun-Adana Karayolu'nun şehir merkezinden geçen kısımları sular altında kaldı. Yaklaşık 20 yıldır her yağmurda aynı manzaraların yaşandığı İskenderun'da yağmurun dinmesiyle su tahliye çalışmaları başladı ve trafik akışı normale döndü.